Dünyada insana sevgiden daha gerekli bir şey olmadığı kesin. Aşk, yeryüzünde yaşamış, yaşayan tüm insanların ihtiyaç duyduğu, hayata anlam katan duygunun adı. Dünyada görülmemiş yerleri hayal ettirebilecek, yaşanmamış hisleri yaşatabilecek, göz bebeklerinin görebildiği sınırları genişletebilecek kadar güçlü olan tek duygu. Hayatta kalabilmek için karnını doyuran her canlının sevmeye ve sevilmeye ihtiyacı vardır. Yaşanılan çevreye ait hissedebilmek için oradaki her şeyi sevmeli, her şey tarafından sevilmelidir. Sevginin türleri aidiyet hissettirir. Sevgi, beslendiği tarafa göre birçok türe ayrılır. Devlete, topluma, anneye, arkadaşlara, sevgiliye, doğaya, tanrıya. Sevginin türleriyle barışmak insanın yüzündeki gülümsemedir. Bu gülümsemeye sahip olan insan sıradan bir ağacın gölgesinden bile zevk almasını bilir, o ağacın varlığı için mutluluk duyar. Sevgiye küsmüş kişi mutluluğa çok uzaktır. Yaşam standartları yalnız rahatlık üzerine kuruludur. Oysa rahat ve kolay yaşamak, mutlu olmak anlamına gelmez. Bu kişiden ancak yanarak ölmeyi istemesi beklenir. Çünkü insan için aşk, çiçek bahçesi olabildiği kadar cehennem de olabilir. Bundan dolayı mazoşist eğilimlerin hepsi aşkın ihtiyaç olduğunu kabul etmemekten beslenir. Mutsuzluk, mutsuzluğu tetikler. Kısaca aşkı inkar eden kim olursa olsun aidiyetsizlik duyacak, sevgiyle barışık yaşayan kişi ise mutlu olmak için bin bir sebebe sahip olacaktır. İhtiyaç olması aşkı vazgeçilmez kılan sebep midir? Neden ulaşılması zor aşklar daha fazla tercih edilir? Sevgiyle barışık yaşayan birinin içinde ihanet duygusu nasıl bulunur? Bu soruların yanıtı bu videonun konusudur. Savaşmayı bırakıyorum. Bunu veda say. Genç Werther'in Acıları, günden güne aşkın insana neler yaşatabileceğini gösteren özel bir kitaptır. Mektup türünde yazılmış olması genç adamın hem çiçek bahçelerini görmesini hem de cehennem ateşinde yanmasını adım adım görmemizi sağlıyor. Aynı zamanda romantizm akımının ilk kitaplarından biri olma özelliği taşıyor. Aşk tasvirleri, imkansızlık vurgusu, acının hissettirilmesi ve ulaşılmaza duyulan haz. Bu özelliklerinden dolayı yalnızca romantizm akımının ilk kitaplarından biri olmakla sınırlı kalmıyor, aynı zamanda en beğenilen kitaplar arasında gösteriliyor. Romantizm akımını bir alıntıyla anlatmak gerekirse, romantizm, varlıkların olduklarından başka türlü olmadığına, olmayacağına üzülmektir. Kitabı özel kılan bir başka nedense yazıldığı dönem gördüğü ilgidir. Werther'in yaşadıkları insanları o kadar etkilemiştir ki Avrupa genelinde birbirine benzeyen intiharlar yaşanmıştır. Avrupa'da yaşanan intihar salgınlığı sonucu olarak Werther etkisi isimli psikolojik kuram ortaya çıkmıştır. Ayrıca kitabın etkisinde kalan insanlar Werther'in giyindiği gibi giyinmeye çalışmıştır. Böylece kitap Almanya'da moda devrimine de yol açmıştır. Şimdiye kadar kitabın neden bu kadar özel olduğunu anlatmaya çalıştım.
Ancak bunların hiçbiri dünya klasiği olmasının sebebi değil. Kitabın insanlar üzerinde inanılmaz etkiler bırakmasının sebebi imkansıza duyulan haz felsefesini gözler önüne sermesidir. Elde etme duygusu, insanın kendini çevresine ve kendisine kanıtlaması anlamına gelmektedir. İlgi görmek ve odağın merkezi olmak, baskın karakter olmayı kolaylaştırır. Baskın karakter olmanın hazzıysa istenilen her şeyin yaptırılmasıyla çıkar. Sonuç olarak ilgi gören birisi istediği ne varsa elde edebilir. Bu nedenle uzun süre baskın karakter olan kişilerin memnuniyet eşiği oldukça yükselerek tatmin edilemez sınırlara ulaşır, narsist kimliği açığa çıkar ve etrafındaki herkesi kolaylıkla erişilebilir görmeye başlar. Tam olarak bu noktada artık yalnızca kendinden daha baskın karakterli birini bulmak ve onu elde etmeye çalışmaktan zevk alır hale gelir. Çünkü kendinden daha güçlü görünen birini yönetebilmek, onun yapabileceklerini de kendi imkanları içerisinde dahil etmek demektir. Yani hem gücünü bir kez daha kanıtlayabilir hem de daha fazla güce sahip olabilir. Ulaşılması zor aşkların hazzı basit hoşlantılara göre çok daha çekicidir. Bunun altında yatan sebep ödül mekanizmasıdır. İmkansızı başarma isteği, yıllar alan bir işin sonuna gelmek, tüm duyguların odağı olmuş baskın karakterli birinden sevgi görmek. Bunların hepsi aslında insanın kendini ödüllendirmesidir. Haz duygusu kendini kanıtladıkça gelişir. Werther'in hayatı nişanlı olan kadına aşık olmasıyla tamamen değişir. Kadına duyduğu aşk öylesine büyüktür ki yeteneklerini kullanamaz, meslek görevlerini yerine getiremez hale gelir. Her günün sabahından nefret eder, duyduğu acıyı mektuplarda biriktirir. İmkansıza haz duymak, kendini cezalandırmaktır. Werther aşık oluncaya dek sevgiyle barışık yaşamıştır. Zamanın uygunluğuna, kendi şartlarına bakarak duyulan sevgi, mutluluğa açılan kapının anahtarıdır. Yanlış zamanda duyulan imkansız aşkın bedeli yalnızca acı çekmektir. Aşık olduğu kadının zaten biriyle aşk yaşıyor olmasını bu yüzden kabullenemez. Kendi bu kadar seviyorken bir başkasının onu aynı seviyede sevebileceğine inanamaz. Sevgiyle barışmış birinin nefrete olan güveni tam olarak bu noktada başlar. Elde edilmeyen imkansız hazlar bastırılmak zorunda kaldığı için dönüşüme uğrar, öfke, nefret ve hiddet olarak gün yüzüne çıkar. Elde edememiş olmanın verdiği acı, özgüven eksikliği yaratır. Dolayısıyla biriken nefret, insanın kendine zarar vermesiyle sonuçlanır. Aşık olduğu kadının nişanlısıyla gayet samimi sohbet edebiliyorken içinde biriken nefretin haddi hesabı yoktur. Adama zarar verecek kadar güçlü psikolojisi olmadığı için kendini cezalandırmaya karar vermiştir. Sevdiği kadının evlenmesi bardağı taşıran son damla olur ve bir silahla yaşamını sonlandırır. Genç Werther'in acıları, psikolojik yetersizliğin, yersiz, zamansız duyulan hazların insanı hayatından vazgeçirebilecek kadar güçlü olduğunu anlattığı için dünya klasiğidir. İmkansıza haz duymak, ölmek demektir.